Herkese merhaba arkadaşlar. E, kainatın işleyişini anlayabilmenin en önemli yollarından bir tanesi mekan ve zaman kavramını anlamakla doğru orantılı. E, çünkü zaman boyutu e, bu uzay zamanda devreye girdiği anda dört boyutlu bir evren karşımıza çıkıyor. Şimdi normalde tek boyutlu bir varlığın iki boyutlu bir varlığı, iki boyutlu bir varlığın üç boyutlu bir alemi anlayabilmesi gerçekten çok zor. E, fakat zaman meselesine ben farklı bir bakış açısı getirmeye çalışacağım şimdi size. Ee, örnekse bizim bir cismi görebilmemiz arkadaşlar, o cisimden bizim gözümüze ışık ulaştığı anda görebiliyoruz. Ve biz gökyüzüne dönüp baktığımızda güneşten gelen ışınlar bize sekiz ışık dakikasına geldiği için aslında gördüğümüzü zannettiğimiz güneşin sekiz dakika önceki hali. Dolayısıyla aslında biz uzaya baktığımızda arkadaşlar bütün yıldızlar ve gezegenler bizden farklı uzaklıkta olduğu için onların farklı zamanlardaki geçmişlerini görüyoruz. Yani uzay alemine baktığımızda farklı zamanların geçmişlerini görüyoruz. Orası bir sinema perdesi gibi geçmişi gösteren bir yer. Işığın geliş hızı ile ilgili bu. Çünkü ışık bir saniyede üç yüz bin kilometre yol kat ediyor arkadaşlar. Mesela yıldırım çarptığında biz önce ışığını görüyoruz. Aslında iş bitmiş oluyor ama gök gürültüsü çarptığı zaman korkuyoruz. Halbuki korkacak bir şey yok. Çünkü ışık sesten daha hızlı hareket ediyor arkadaşlar. Şimdi bu zaman konusu ve mekan konusu birbiriyle çok doğru orantılı. Ee, bir örnek vereceğim dört boyutlu alemi anlayabilmek için. Mesela diyelim ki arkadaşlar iki boyutlu bir e, varlık var. İki boyutlu varlığın yaşadığı alan şu kağıdın zemini. Diyelim ki bu varlığa diyoruz ki biz şurası A noktası olsun, şurası B noktası olsun. A noktasından B noktasına git dediğimizde düz bir çizgiyle ilerler. Ama biz bu kağıdı alıp şöyle büktüğümüzde bakın A noktasıyla B noktası birleşti. Fakat o iki boyutlu varlığın şunu anlayabilme, yani üç, üçüncü bir boyutu anlayabilme şansı olmadığı için ona göre hala düz bir zemin var ve e, buradan hemen A noktasından B noktasına hemen geçebilecekken o yine düz bir zemin üzerinde sonsuz bir e, önüne de duvar çıkmadığı için sonsuz bir yeri gezdiğini zannediyor. Şimdi biz de bu üç boyutlu alemde, en boy yükseklik bu aleminde, işin içerisine bir de zaman boyutu girdiğinde aynen buradaki iki boyutlu varlık gibi kalıyoruz ve şunu idrak edemiyoruz. Ee, acaba uzay zamanın içerisinde e, farklı geçişlerle zamanda yolculuk yapabilir miyiz kısmını tam olarak idrak edemiyoruz. Mesela izafiyet teorisinde Einstein ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Uzayın herhangi bir noktasından hareket ederseniz geldiğiniz yer başlangıç noktanız olur. Aynen şu iki boyutlu varlığın geldiği yer gibi olur.
Eğer mekansal olarak böyle oluyorsa bu aynı zamanda, çünkü mekanla zaman mutlaka beraber olmak zorunda. Zaman varsa mekan vardır, mekan varsa zaman vardır. Hatta Kur'an bazen mekan gibi tarif ettiği yerleri zamansal geçişler olarak ifade eder. Bunları sonra videolarda anlatmaya çalışacağım sizlere. Dolayısıyla zaman ve mekan yan yanadır. O zaman alemin bir noktasından biz hareket edip aynı yere geliyorsak zaman dairevi ilerliyor demektir arkadaşlar. Zamanın dairevi ilerlemesini Kur'an-ı Kerim anlatıyor. Normalde hep biz işte geçmiş var, şimdiki zaman var, geleceğe doğru akan bir sistem var gibi düşünüyoruz. Hiç alakası yok. Bütün zamanlar sicim teorisine göre, yeni kainatı açıklamaya çalışan teori, sicim teorisi. Sicim teorisine göre arkadaşlar geçmiş, gelecek ve şimdiki zaman aynı anda yaşanıyor zaten. Yani mesela şu anda atıyorum Adem yaratılıyor, e, İblis dünyaya gönderiliyor, peygamberler geliyor, sizin beş sene önceki haliniz yaşıyor, sizin on sene sonraki haliniz aynı anda bu uzay zamanın boyutları içerisinde yaşıyor. İşte burada anlamamız gereken en önemli konu zaman. Şimdi zamanın dairevi ilerlemesi Kur'an-ı Kerim'de böyle anlatılıyor. Dolayısıyla aslında Big Bang teorisiyle alemin yaratıldığı anla kıyametin yaşandığı an aynı andır arkadaşlar. Çünkü zaman dairevi ilerliyor. Şimdi şişmiş bir balonu düşünün. Eğer balonu sıkıştırırsanız böyle ellerinize falan o geçişler oluyor. İşte uzay zamanda farklı zamanlara geçişi yapmayı sağlayan Einstein-Rosen köprüleri denilen solucan delikleri var. İşte kara delikler, ak delikler falan diye anlatılıyor. Şimdi bütün bunları anlatmamın nedeni ne? Kur'an-ı Kerim'de bazı hadiseler anlatılırken hep biz geçmişteki olayları anlatıyormuş gibi değerlendiriyoruz. Ama belki de Kur'an-ı Kerim birçok ayetinde geleceğe ait olan hadiseler anlatıyor. Şimdi örnekse Neml suresinden örnek vereceğim size. Süleyman peygamber ordularıyla giderken Hüdhüd gidiyor. Diyor ki ya Süleyman diyor bir yer gördüm. Belkıs var onların yöneticisi. Onların diyor güneşe taptıklarını gördüm diyor. Ve Süleyman peygamber bunun üzerine Hüdhüd'e diyor ki tamam ben sana bir mektup vereceğim. Yani daha doğrusu bütün çevirilerde mektup diye çevrilmiş. Şimdi bunun mektup olmadığını ve ne kadar enteresan bir şey olduğunu beraber göreceğiz. Kur'an'daki zaman kavramı açısından. Bunu diyor götür. Bakın ayeti beraber oku- okuyalım. Diyor ki hemen ayet İzheb bi kitabı. Benim şu kitabımı al ve onlara götür bırak. Şimdi bunu mektup diye çevirmişler. Bakın buradaki bütün birazdan hep kitap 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 diye çevrilen yerlere mektup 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 diyecekler. En son müfessirler kitap diyecek bir yerde. Ama bakın arkadaşlar bu nedir? İzheb bi kitabı. Al benim bu kitabımı götür oraya bırak diyor Hüdhüd'e. Hüdhüd de alıyor götürüyor bırakıyor. Sonra Belkıs bakın orada şöyle bir e, tabir geçiyor. Galet ya eyyuhel mele'u. Daha önceki e, videolarda hatırlayın. Mele kavramı için ne demiştim arkadaşlar? Üst düzey yönetici. Şimdi burada Belkıs yöneticilerine ne diyor? Ey melelerim, ey yöneticilerim. Bana diyor, bakın ayet şöyle. Galet ya eyyuhel mele'u inni ulkiye ileyye kitabun kerim. Bana yine müfessirler bir mektup geldi diye çevirmişler. Kitabun kerim geldi diyor. Arkadaşlar kitabun kerim ne? Kerim kitap diye bildiğimiz kitap ne bizim? Aslında Kur'an-ı Kerim gelmiş. Bakın sonraki ayet bunun Kur'an-ı Kerim olduğunu daha da destekleyecek. Hemen devam ediyorum.
Bakın diyor ki yöneticilerine innehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Şimdi diyor ki kitabın kerim geldi, Süleyman'dan geldi ve Bismillahirrahmanirrahim diye başlıyor kitap. Arkadaşlar mektup değil, bayağı bildiğiniz Kur'an-ı Kerim'i göndermiş. Bakın daha enteresan, ayetlerin devamı dehşet verici. Ve diyor ki e, Süleym, e, Belkıs yöneticilerine, beni diyor kendi Müslim yoluna, yani Müslümanlığa davet ediyor. Hani hep bir sürü din geldi falan diyoruz ya arkadaşlar, alakası yok. Müslümanlığa davet etti. Müslim barışa, kendi yoluna, e, kendi inandığı sisteme davet etti diyor. Bunun üzerine işte yöneticilerine diyor ki nasıl davranayım? Yöneticiler diyor ki biz işte istersen savaşırız. Hatta bir kısmını Süleyman'ın yanına gönderiyorlar. Süleyman'a bazı tekliflerde bulunuyor. Süleyman diyor ki yani Allah'ın bana verdikleri karşısında sizin verdikleriniz ne olabilir ki diyor. Ve onları diyor ki gerekirse üstlerinize bilmediğiniz ordularla gelir sizi mahvederim diyor. Ve gönderiyor. Sonra arkadaşlar Belkıs Süleyman'ın yanına gelecek ya, bu sefer çok daha enteresan hadiselerle karşılaşıyoruz burada. Bu sefer Süleyman kendi yöneticileriyle bir toplantı yapıyor. Hemen o kısma geleceğim şimdi. Şimdi orada mesela diyor ki ey ileri gelenler. Çünkü şöyle yani Süleyman peygamber de şeyine seslenirken gâle ya eyyuhel mele'u. O da bakın yöneticilerine meleler diye seslendi. Topladı bu yöneticilerini ki Süleyman'ın toplantı yaptığı yöneticilerin arasında cinler ve insanlar var. Bakın ayetler oralara gelecek. Diyor ki onlar diyor bana galet ya eyyuhel mele'u. Ey yöneticilerim, onlar gelip bana teslim olmadan önce Belkıs'ın tahtını bana getirebilir misiniz? Hemen bakın ayete bakın. Gâle ifritul minel cinni. Gâle ifritun, cinlerden bir ifrit diyor ki sen oturup kalkmadan ben sana o tahtı getiririm diyor. Bak oturup kalkmadan zamandaki kısalığa bakar mısınız? Tahtı alıp getirecek. Fakat daha enteresan, ondan sonra enteresan bir şey geliyor bakın arkadaşlar. Gâlellezîne indehu ilmun minel kitap. Kitaptan ilmi olan bir başka yöneticisi ki buna insan yöneticisi arkadaşlar ve kitaptan ilmi var. Hangi kitaptan? Kerim kitaptan. Demek ki Kerim kitapta ışınlama ve zaman kavramları ile ilgili acayip açılımlar var. Diyor ki ben onu sana gözünü kapatıp açmadan, gözünü kapatıp açmadan getiririm. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Işık hızında getiririm demek. Çünkü biz e, cisimlerden gelen bize ışık, cisimleri görebilmemizi sağlayan ışık saniyede üç yüz bin kilometre mesafe kat ediyor. Diyor ki bakın terfüke demek, yani orada terfüke diye bir kavram geçiyor. Açıp kapamadan, yani kapatıp açmadan. Öyle ki ışık hızından daha hızlı bir şekilde sana bunu getiririm diyor. Ve hop geliyor. Ya bak gördünüz mü arkadaşlar? Bir ışınlama var. Zamanı eğip bükme var ve zamanda müdahaleler var burada. Sonra Belkıs geliyor. Belkıs geldikten sonra gelmeden önce diyor ki Belkıs'ın tahtında ufak değişiklikler yap, yapın. Bakalım geldiğinde tahtını tanıyabilecek mi diyor. Belkıs'a diyor ki peki Bak diyor, bu taht senin mi? Bir benziyor mu? Bir bak bakalım diyor. E, bu taht evet benim tahtıma benziyor. Çünkü bunun ilmi bana daha önce gelmişti diyor. Aslında zaten gönderdiği Kur'an-ı Kerim'de bu hadise aynen böyle anlatıldığı için, yani Belkıs'a bu mektubun geleceği, onu okuyacağı, tahtının değiştirileceği, tahtında yapılacak değişiklikleri Süleyman'ın soracağı yazıldığı için Süleyman hem test etmiş oluyor, yani kitabı okudu mu okumadı mı diye, hem de o bilgiyi zaten onu göndermiş oluyor arkadaşlar. Belkıs bu, bu zaten bana gönderildi diyor. Ben aynen bu olacaklara okudum. Şimdi Süleyman peygamber geçmişte yaşadı diye biliyoruz. O zaman Kur'an-ı Kerim ona nasıl gitti? Ya da acaba sembolik anlatımlarla gelecekte yaşanacak bambaşka bir medeniyeti ve teknolojiyi anlatıyor da onlar Kur'an-ı Kerim'den aldıkları ilimle böyle bir metodoloji, böyle bir yaklaşım mı sergileyecekler? İşte Kur'an'daki zaman kavramı bu kadar çetrefillidir. Mesela arkadaşlar e, Tevbe kırktı yanlış hatırlamıyorsam ayeti. Orada peygambere yardım edin. Siz yardım etmezseniz Allah zaten yardım etti diyor. Ya, normalde Allah yardım, siz yardım etmezseniz Allah yardım edecektir demesi lazım. Çünkü Allah'a göre zaman olmadığı için Allah çoktan etti o yardımı ve bitti. İşte Kur'an-ı Kerim'de bazen ahirete ait olan meseleler bile geçmiş e, zaman kipi kullanılarak anlatılır. Dolayısıyla zaman kavramı Kur'an'da arkadaşlar dairevi ilerleyen bir hattır. İlerleyen videolarda Zülkarneyn'in zamanın geçmişine ve geleceğine gidip nasıl müdahaleler yaptığını ve zamanın akışını, kaderin yönünü nasıl değiştirdiğini anlatmaya devam edeceğim. Bu konu niçin önemli? Yeryüzündeki Tanrı Krallığı ya da Şeytan İmparatorluğu bu zaman müdahaleleriyle çok doğrudan orantılı. Bir sonraki videolarda buralara değineceğim arkadaşlar.